Efendim Kur'an niçin gelmiş, din niçin gelmiş? Bu soruluyor. Konu aslında çok basit. İnsan bu bedenden ibaret değil. insan ölümsüz bir varlık. Ve insanın hakikati ne? Kur'an'ın ihtiva ettiği bilgi tamamen insana kendi hakikatini ve orijinini bildirmek amaçlı olarak gelmiş. Sizin hakikatiniz ne? Sorun bu. Siz bu et kemik bedenden ve bu dünyada edindiğiniz bu şartlanmalarla oluşmuş kimlikten mi ibaretsiniz yoksa bunun ötesinde bir yanınız mı var? Dinde birçok şeyler metaforlarla izah edilmiş. Kur'an'ın anlatımında birçok şeyler metaforlarla izah edilmiş. Kıyamet metaforla izah edilmiş. Kıyamet insanın ölümü tatması süreci ve ondan sonraki yaşamı. Evrenin kıyameti diye bir şey yok. O yıldızların dökülmesi, güneşin kararması vesaire bunlar metafor. Güneş büyüyecek, dünyayı yutacak. Ondan sonra biz de onun içinden geçeceğiz. Kalanımız kalacak, çıkacaklar, çıkacak. Şimdi siz Dini dinlemek zorundasınız. Dinin dediklerini dinlemek zorundasınız. Çünkü Resulullah size yaşamınızda ve ölümden sonraki süreçte nelerle karşılaşacağınızı bildiriyor ve buna göre de ne tedbirler almanız gerektiğini bildiriyor. Siz buna inanmak zorundasınız. Çünkü ölüm ve sonrasına dair hiçbir bilgimiz yok. Tek şansımız Resulullah'a inanıp onun bildirdiği biçimde kendimizi geleceğe hazırlamak. Ne mutlu kendisini Resulullah'ın ve Kur'an'ın bildirdiği şekilde geleceğe hazırlayanlara.